Merhaba, bugünkü videomuzda size kontrast banyo tedavisini anlatacağız. Kontrast banyo, evde uygulanmak üzere hastalara verilen bir tedavi yöntemidir. Uygulaması çok basit olan bu tedavi iki kap kullanılarak yapılmaktadır. Kaplardan bir tanesine sıcak, bir tanesine soğuk su konularak uygulanan bir tedavi yöntemidir. Kontrast banyo tedavisi hangi amaçlarla uygulanmaktadır? Kan dolaşımını arttırmak, el ve ayaklarda uyuşma, karıncalanma, ağrı, ödem tarzı hastalıklarda ödemi azaltmak, ağrıyı azaltmak amacıyla kullanılan bir tedavi yöntemimizdir. Kontrast banyo tedavisi hangi hastalarda uygulanır? Duyu değişimlerinde, eklem kısıtlarında, el, ayak, ayak bileği ve benzeri durumlarda kırık, çıkık, çatlak, ödemli durumlarda uygulanabilmektedir. Şimdi fizyoterapistimiz Esra Hanım sizlere uygulamayı anlatacak.
Kontrast banyo uygulaması için iki kap gereklidir. Bir tanesinde sıcak, bir tanesinde soğuk su olacak. Fakat sıcak su duş alınan veya bulaşık yıkanan su derecesinde olması gerekiyor. 38 ve 42 derece arasında olacak. Soğuk suyumuz ise 8-10 derece arasında olması gerekiyor. Çok soğuk olmayacak. Eğer musluktan doldurduğumuz su ise biraz üzerine buz ekleyerek tam kıvamına gelebilir. Sıcak su dolu kapta elimizi 3 dakika boyunca bekletiyoruz. Sıcakla başlamamız gerekiyor. Daha sonrasında çıkardık. 1 dakika soğuk su dolu kapta bekleteceğiz ve bunu 3 döngü şeklinde yapmamız gerekiyor. Fakat en sonda sıcak suda 3 dakika beklettikten sonra bitiriyoruz.
Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hepinize sağlıklı günler dileriz.